Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da 23 Nisan'a özel tek renk challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ben tüm renkleri yaptım ama yapmadığım renkler var. Yani şöyle diyeyim. Bugün özel kırmızı beyaz tek renk challenge yapacağız. Sadece kırmızı ve beyaz olabileceğiz. Şimdi hemen o zaman bir ev almaya gidelim. Bu arada Brookhaven'da bakın Türkiye'ler gitmiş. Git boş. Sahip olmaya git. Boş falan böyle şeyler. Ben 17. eve gitmek istiyorum dediğim anda ev dolu. Şimdi şuradan beyaz bir araç seçelim. Veya kırmızı. Baktığımda sanırım tek bir araba var. Evet arkadaşlar, şimdi evimizi almaya geldik. Bakıyorum. İşte buradan daha güzel evler var. Şu evi almak istiyorum. Eyvah. Şimdi niye eyvah dedim? Çünkü dün diktiğim pijamam yırtıldı. Dün kendim dikmiştim ilk defa. Hemen. Bu evin garajını çok seviyorum. Because it's beautiful. Sencer'cim merhaba. 23 Nisan kutlu olsun bayramın. Şimdi o da kendi kendine hayali arkadaşıyla oyun oynuyor değil mi? Benim en sevdiğim ev oldu galiba. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca odacığıma gidip üstümü değiştirmek istiyorum. Ama üst giyinme odası maalesef ki burada değil. O yüzden hemen üstümü giyinmek için odaya gideceğim. Sencer'cim senin odana geldim. Bu arada acaba
Efendim abacığım?
Acaba ikizlerin yeni bölümünü burada mı çekseydin?
Hayır olmaz. Ben de olacağım şimdi.
Neyse. Ben o zaman giyinmeye başladım. Yüz kırmızılı bir şeyler oldu ya da beyaz olacak. Kırmızı bir şey biliyorum. Şimdi hemen bakalım. Burada kırmızı bir yüz vardı. Ve çok kötü ama aslında ben hiç sevmiyorum.
Hangisi?
Bu yüzü.
Ha, bence çok güzel.
O kadar sevmiyorum yani. Şimdi ay saç alacaktım.
Bence çok güzel bir Ha, bence çok güzel bir yüz.
Evet, kırmızı bir saç istiyorum. Mesela şu üstte bir kırmızı saç var. Bunu hemen bir alalım şimdilik. Ama gözüm görünmüyor.
Görünmesin.
Görünmüyor.
Şeytan görüyor. Şeytan gibi görünüyorsun.
Oy tövbe.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu arada beyaz niye giymiyorsun? Beyaz saçlar da var.
Beyaz üstüme giyeceğim. Beyaz üst daha kolay buluruz. Saç çünkü beyaz yok, sarı var hep. Kırmızı.
Ben saçı ben altı siyah ben olsam yani çok az kırmızı yapardım.
Kırmızı beyaz fazla olmalı çünkü bugün. Aa, şunu seçelim. Bak bu en iyi saç arkadaşlar. Evet, hem çok yakıştı hem de kırmızı beyaz olduğu için. Şimdi şöyle kırmızı bir alt buldum. Önce beyaz bir üst bulmak istiyorum. Şimdi beyaz bir üstçük bulalım. Şöyle bir beyaz üst var. Bu arada bir süslüm hazır.
Çok güzel.
Evet ama bunun üzerinde renkler var. Sadece beyaz arıyoruz. Şimdi renk var mı? Bunda da çiçekler var. Sadece düz bir beyaz arıyoruz.
İlla düz mü olacak?
Evet.
Bence desenli de olabilir.
Bence desenli olmayabilir. En azından kombinime uymuyor. Böyle değil.
Ama bak senin gözün ama beyaz falan değil.
Tamam, sence göz tabii ki beyaz olan bir şey var mıydı? Şu üstlere bayılıyorum ama hiçbiri kırmızı ya da beyaz değil. Bak böyle kırmızı bir üst var. Ama güzel ama siyah kırmızı bu olmaz. Böyle bir şey var.
Bence olur. Güzel.
Olabilir mi? Aha buldum.
Evet bu.
İşte biraz arayalım.
Ama daha iyisini de bulabiliriz.
Evet, daha iyisi var mı diye arıyoruz da yok. Aa.
Daha iyisi zaten olmaz.
Robux'lara özel kıyafetler gelmiş. Şimdi.
Bence üst var ya. Üst var ya.
Evet.
Ama altın zaten kırmızı ya senin.
Daha iyi bir alt bulmak istiyorum, böyle değil de.
Zaten bu üstten daha güzel bir beyaz olmaz. Nedenini söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü bu ne biliyor musun? Üst çünkü böyle zaten normal üst olur ya da böyle göbek açık kıyafet olur.
Bence
Bu da göbek açık kıyafet.
Bence bu çok güzel.
Onun için çok güzel.
Ben bunu beğendim. I like it. İngilizce konuşuyorum bakın. Şimdi kırmızı beyaz şeyler bulmaya gidiyoruz.
Aa, bak şurada ne güzel.
Evet ama hiçbir kombinime uymuyorlar işte. Akşam o tavşanlı şeyi takarım da benim de var. Bak beyaz küpeler. Şunu takabiliriz.
Abla beyaz küpeler. Akşam bence şapkayı da bence takabilirdin.
Takarım mı? Dur.
Beyaz şapka.
Şapka ama hiç güzel.
Kraliçe tacı.
Hani beyaz
Bak şurada.
O sence beyaz mı?
Beyaz, pembe, beyaz.
Sence biz beyaz arıyoruz.
Aa, kral, kral tacı.
O gri Aynı zamanda o gri. Hiç doğru güzel bir şey yok ki kombinimizde.
Hem bu saç da gri.
İşte ama yok beyaza benziyor. Tam gri değil. Bu
O da gri değil, o bu da gri değil.
Sence onun hiçbir beyaz veya kırmızısı yok. Anlaşıldı. Bunun en azından kırmızısı var. Bence çok kötü güzel. Ne diyordum ben? Güzel olduk. Şimdi. Keşke Roblox'ta da PKX'deki gibi kıyafetleri kaydetme olsa. Şimdi ben bu kombini yapmak için yarım saat daha uğraşabilirim.
Evet. PKX'de de daha iyi oluyor değil mi?
Evet. Şimdi bulaşık makinesi ama kapakların kafanın fırçalasını çok seviyorum.
Daha kolay.
Mikrodalgamıza yemek atacağız şimdi.
Ama Brookhaven'ın iyi yanı ne biliyor musun? Kıyafetleri çok olması.
Yok sadece öyle değil. PKX'nin de öyle ama Brookhaven daha gerçekçi.
PKX'de onun ama PKX'de de güzel ya. Bende de
Şimdi kırmızı yiyecek olarak kola ve süt var. Biz ikisini de alalım.
Az süt de var. Aa, ama bakkala gidelim mi? Bakkalda bir şeyler.
Evet.
Cips, cips. Bakkalda cips.
Aa, evet cips var. Hemen dışarı çıkalım. Aa, evimizi unutuyorduk önce. Bak evimizi unutuyorduk.
Evimizi bence beyaz yapalım.
Ben kırmızı yapmak istiyorum. Önce bir beyaz deneyelim.
Tamam, kırmızı yapalım.
Ya da hafif kırmızı yapalım ya. Oh, şu an çok canlı görünüyor ev.
Ama sanki böyle ne oldu biliyor musun? 23 Nisan olmadı da böyle sanki kötü ev gibi. Çok kötü bir ev gibi görünüyor.
Ben bunu çok sevdim. Ha bir dakika.
Bence beyaz yapalım.
Hayır, beyaz çok şey oluyor.
Beyaz
Böyle çok coşkulu olması lazım. Benim evim yazacağım. Benim evim.
evim.
Onu da beyaz renk yapalım.
Tamam.
İyi. Eve çıkmak için illa garajı açıyoruz. Benim house'um.
Evi.
Çok garip ya.
Evim. Benim evim işte oldu. Şimdi bir bisikletle gideceğiz.
Bakayım. Göremedim. He tamam.
Beyaz bisikletle ben kırmızı bisikletle gideceğim.
Ama güzel olmadı.
Ah, ay.
Bırakalım. Annem telefonu.
Şimdi markete kırmızı bisikletle gideceğim. Böyle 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 böyle.
Evet. Niye kırmızı bisikletten beyaz niye olmadı?
Eski kırmızı daha canlı bir renk bence.
Ama beyaz. Ben beyaz yok.
Aynı zamanda kırmızı şehitlerimizin kanını andırıyor.
Yok. Ama bir şey söyleyeceğim. Beyaz ama beyaz daha canlı bir renk.
Yo.
Parıldayan.
Yo, parıldayan canlı olması öyle değil sence. Sen canlıyı falan daha öğrendin neyse.
Ha bak cips.
Şimdi markete geldik. Evet, cips alalım bir adet markete arabaya. Aa, kırmızı elma. Her şeyde kırmızı ya.
Abla bak bak. Ne gördüm?
Bizde var ondan.
He.
Elimizde bak.
Ama şuradan bence saçımızı kırmızıya boyayalım. Şeye gidip.
Hayır, bence böyle çok güzel oldu.
Aa arkaya gel. Arada ne gördüm ben.
Ne gördün?
Bak bu tarafa bak, pizza.
Aa, pizza tam olmaz.
Bence ama olur bu.
Bir meslek seçelim arkadaşlar. Aa, burayı aslında alsadık. Neyse, hızlıca bir meslek seçelim.
Mesleğimiz ama kırmızı meslek olsun.
Veya beyaz.
Kırmızı dükkan bir de beyaz dükkan lazım. Değil mi?
Yani.
Hepsi.
Aa, bura nere arkadaşlar? Ben hala burayı çözemedim.
Güzel bir yer aslında.
Evet, çok tatlı bir yer.
He, pembiş pembiş.
Ha, partiyi planlıyorlar burada. Anladım. Galiba anlamadım ama ne. Merhaba, dans edelim hadi.
Aa, ama ışıklar mavi, buradan kaç. Işıklar mavi. He ama beyaz ışık da var. Beyazların üstünde dur. Sana beyazların üstünde dur dedim. Beyazların üstünde duracağız.
Hoppa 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 Gangnam Style. Tı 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 tı. Gangnam Style. Tı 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 tı.
Hadi gidelim buradan.
Hoppa Gangnam Style. Num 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 num.
Atla hadi. İçeri.
Dans ederken cips yiyen ben. Aşağı inelim. Huu. Şimdi bıdı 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 koşuyoruz.
Dur az. Ha tamam. Ama yok.
Şimdi bu yiyeceklerimizi buraya eve götüreceğiz. Ama onun için
Çantamıza koyalım.
öncelikle eşya almamız lazım. Alışveriş merkezine bisikletle geldik.
Aa bu telefon iki.
Bisikletle gideceğiz. Robot bir şey aldım ya. Aa.
Bir saat içinde kapanacakmış. Bakın bu arada bu Türkçe geliyor artık şeyler. Ona bayıldım.
Ay bebek arabası.
Kırmızı bir şey buldum. Ama işimize yaramaz.
Bebek arabası. Evet, onun için abi. Kredi kartı.
Pembe o.
Ama bu gül. Alalım mı?
Aldık. Balta alalım. Yangın söndürücü alalım. Tamam, kırmızı her şeyi alıyoruz, anladık.
Ama yukarıda şey vardı, onu alalım mı? Aa, yemekler.
Yemek kırmızı kırmızı.
Bence bunları çantaya koyalım.
Koyacağız zaten.
Gül hepsini çantaya koyalım. İçeceklerde bakalım.
Aa, beyaz şeyleri unutuyoruz ya hep.
Evet, bir pasta.
Pasta beyaz. Beyaz.
Top.
Hayır, o siyah beyaz. Beşiktaşlı değiliz biz, Galatasaraylı. Aranızda Beşiktaşlı ve olan var mı arkadaşlar veya Galatasaraylı? Bakalım Beşiktaşlı diyenler yorumlara, Galatasaraylıyım diyenler aboneye ve like butonuna.
Keşke yeşil olsaydı alırdık.
Hadi bakalım. Like butonu çökecek arkadaşlar. Abone 100 aboneyi geçelim. Size ne yapacağım? Bu diğer kanalım. Neyse. 100 abone olalım, size özel çok güzel buluşma yapacağım arkadaşlar.
Ablam.
Evet, 100 abone özel. Yüzümü. Ha göster. Evet, yüzümü göstereceğim. Maske.
Evet, maskeyle gösterecek.
Şimdi eve doğru gidiyoruz. Elimde bir gül.
Maskeyle ablam mı?
Gülümüzü beyaz yapalım.
Niye?
Biz bugün çok değişik, bugün bizim günümüz, o yüzden en değişik şeyleri yapacağız. Günümüz bir eve gidiyoruz ya zaten.
Çantaya koysana abla eşyaları.
Wow. Şimdi bisikletimizi koyduk. Eve gidelim.
Kurt.
Çıkıp
Bu ne?
şimdi eve geldiğimizde şimdi bizim üstümüzü giymemiz lazım. Akşam oldu değil mi? Şimdi şu öncelikle eşyalarımızı bırakalım.
Nereye?
Çantamıza.
He, tamam. Ama yemeklerimiz dursun.
Yemekleri buzdolabına koyacağız.
He.
Oy. Şimdi eşyaları öncelikle
Atalım.
hayır atmayacağız. Öncelikle şöyle bir sürü bahçe eşyalarımızı alalım. Bahçe dedim.
Bahçeye koyalım.
Şimdi burada bir tane banyo var değil mi? Lavabo. O yüzden şu diş fırçamızı lavabomuza bucuk yerleştirdik. Evet. Şimdi bahçeye çıkıyoruz.
Bahçeye de tarımımızı yerleştireceğiz.
Öncelikle şuraya bir adet merdiven koyuyorum.
Niye?
İşte.
Merdivenimiz burada dursun. Sonra birazcık bahçemizi temizleyelim arkadaşlar. Şuraya birazcık koymak istiyorum da. Nereye koyacağız?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Evin içinde. Gösteririm.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şarjım bir olduğu için videomuzu bitiriyoruz.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.